Çivi mi oynuyor onlar? İnşaatlardan çivi toplamıştık, hatırlıyor musun?
Baba!
Babam. Ah.
Baba, sen ağlıyor musun? Kurtuldun, niye ağlıyorsun?
Vay. Ben siz çivi ha?
Hem de bizim çivilerle.
Nasıl sizin çivilerle? Sizin mi bu çiviler?
Hı hı. Biz babanla küçükken toplamıştık bu çivileri.
Oynayalım mı? Hem Zehra da çok güzel oynuyor. Oynayalım mı?
Ama Zehra beni hep yenerdi ya.
Kızını da yeniyorum şimdi.
Ay gel ben bir seni öpeyim ya.
Oh.
Anne, ayağına ne oldu senin, topallıyorsun?
Bir şey olmadı anneciğim. İncittim. Bakalım kızımla takım olduğumuzda da beni yenecek misin?
Hadi bakalım.
Saldırıyorum, senin haberin var mıydı?
He, gördüm ya toyda. Sonra Yahya da anlattı.
Saldırganları tutan Necdet'miş. Ben peşine bayağı adam taktım. Polis de peşinde zaten. Ama sen köylere haber sal. Dağdaki yörüklere falan. Oraya giderse haberimiz olsun.
Kendi kendine mi yapmış? Yoksa
Menekşe'nin haberi var mıydı? Ya da o mu istedi diye soruyorsan... Bilmiyorum Karuk. Bilmiyorum.
ne yaparsın öyleyse? Boşar mısın?
Boşarım. Boşarım.
Ey. Zaten nikahın da duruyor aracı kuşla.
Kerim'den olma, Halise'den doğma Sancar Bey'i kendi arzunla eş olarak kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ediyor musunuz?
Ediyorum.
Teşekkür ederim. Siz Sancar Bey, Güven'den olma, Ülkü Hanım'dan doğma Nare Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ediyor musunuz?
Ediyorum.
Siz şahitler, sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz. Ediyoruz ya.
Allah şehadetinizi kabul eylesin. Ben de dinimizin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah nikahınızı mübarek eylesin. Buyurun duaya. Amin. Allahümme inni uridu en üceddidel imane ve nikaha tecdiden bi kavlik. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Saçma sapan konuşma.
Yıllar geçti, nikah mı kalır?
Allah'ın alnına yazdığı kadın. Ebediyet takvimle ölçülü mü efendim?
Oğlum ben dümdüz bir adamım lan. Öyle sırlı sırlı cümleler kurma. Geliyor. Sonra sinirleniyorum.
He, biliyoruz. Acemisisin her bir sırrın. Hiçbir şeye de inanasın gelmiyor. Efendim, sen kuşkuya düşünce acımasız oluyorsun. Acımasız oldukça da kuşkuya düşüyorsun. Yumurtayla tavuk misali. Emme bir Allah'a inanacaksın, bir de onun alnına yazdığı kadını. İnanmazsan sevdana, sevdan sır olur sana.
Babam. Gel biraz konuşalım mı?